Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft End Arenası'nı yapacağız. Yanımda çıkartma aparatı var. Bu yanlış parça taktığımda çıkartma için lazım. Şimdi yapım kağıdına başlayalım. Yapmaya yani başlayalım. Evet, ilk sayfamızdan başlıyoruz. Şimdi bunun üstü burada. Bunun pantolonu bakalım. Aha, burada. Şimdi like ve abone olmayı unutmayın. Hmm. Bu Allah Allah. Acaba kafası nerede? Şimdi biraz daha bakmam gerekiyor yoksa aha buldum. Buldum buldum. Kılıcı da zaten burada. Şimdi bunun kaskı burada. Bu şimdinin bu böyle kalkanı tutmak için şöyle bir küçük bir çok küçük bir parça. O bulunmaz yani, bulunması zor. Aha buldum. Bunu şöyle takıyoruz. Kalkan. Sonra bunu böyle takıyoruz. Birazcık aşağı indiriyoruz. İndir indir indir. Ve bam. Şimdi koyalım. Şimdi Şimdi şunu bir tane canavar böyle kuleler olur. Böyle elitra almak için böyle bizi daha zorlayan bir canavar. Bu böyle havaya uçuran, böyle uçuruyor bizi, vıy diye uçuruyor ve pat diye yere düşüyor. Düşüyoruz. Su lazım. Su yere koyup şey yapmamız lazım. Şimdi bunun keltoş kafası nerede? Aha buldum. Hop, takamadım. Aha taktım. Tamam. Şimdi bunun böyle saklanma yeri nerede? Burada. Evet. Böyle bir şey. Böyle kalkıyor, tükürüyor. Kalkıyor, tükürüyor. Böyle kutu bir şey. Ay düştü. <laughs> Şimdi yerlerimizi yapmaya başlayalım. Evet, yapıyoruz. Yapıyoruz, yapıyoruz. Acaba nasıl bir şey ya? Ben çok merak ettim. Hem hem çok güzel, hem yapım kağıdından böyle resmine bakınca daha güzel gözüküyor, değil mi? Yani bayağı bir güzel gözüküyor. Bilmem, size kalmış.
Acaba gerçek hayatta nasıl gözükecek bu? Hem bir kere bitirmek biraz zor olacak. Şimdi bir hayal ettim. Yani bunu düşünmek zor olacak sanırım. Şey, peki yeni bir mod gelip mod gelip Ejderhanın bir kafası yerine üç kafası olsa ne olurdu? O bir kişi yapmış. Ona dem, onun ismini unuttum. Hem onun ismi kötü lafa benziyor. Şimdi biz yapalım. Boş ver. Onunla şimdi boş ver. Şimdi biz bir yapalım. Şimdi ona demek istemiyorum. Evet. Parçalarımızı takıyoruz. Sayfamızı da ilerliyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Şimdi bana diyor ki şöyle bir uzun parçalardan diyor. Şu ve şu. Sonra bunları gel birleştir diyor. Bir de şöyle bir parça. Bunu geliyor. Şöyle şuraya takıyor. Böyle. Şimdi sayfa ilerleyelim. Şimdi bana diyor ki bunu bul. Ee, bunu bul. Bunu al. Sonra e, sanırım şu tarafa değil mi? Evet. Şu buraya geliyoruz. Geliyoruz. Bunu ay çıktı. Bunu buraya. Bunu da buraya. Tamam. Ama bir şey daha. Bunları alıyoruz. Pat ve göm. İlerleyelim. Şimdi bana diyor ki şöyle bir parça tak diyor. Sonra bana bunu istiyor. Bunları taktım. Şimdi göstereceğim ve devam edeceğim. Tamam, devam edelim. Şimdi bana şöyle bir delikli, üç tane delikli olan istiyor. iki tane. Bunları gel buraya yapıştır diyor. Sonra bana e, bana diyor ki bunu tak. Ay, takamadım. Bunu tak diyor. Sonra sayfa ilerleyelim. Şimdi bana diyor ki şunları tak. Çok önemliymiş. Niye? Allah Allah. Neyse devam edelim. Sonra bana şöyle bir pembe bir şey istiyor. Onu bulacağım.
Ee, bir saniye ben bul- bulup geliyorum. Nerede, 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 nerede? Görenler varsa desin. Ee, e, biraz daha bakmaya çalışacağım. Ee, buldum. Ya çok basitmiş. Şurada. Neyse devam edelim. Ve böyle. Tamam. Devam edelim. Şimdi bana diyor ki e, şundan istiyor. Şu önlü bir şey. Şuraya taktım. Şuraya taktım. Aa, takamadım. Niye? Allah Allah. Neyse. Şimdi bana diyor ki bu uzun çubuğu iste. Sonra buraya niye takılmıyor? Allah Allah. Arkadaş ya niye takılmıyor? Neyse yapalım. Tak aldım, aldım, geldim, taktım ve taktım. Sayfa ilerledim ve baktım ki çok güzel bir şeyler varmış. Şimdi bunu buraya, e, bunu bunu buraya, bu dursun bir saniyelik. Bunu alacağım, bunu alacağım buraya ve buraya ve buraya. Şimdi bakalım bakayım güzelmiş mi? Güzel. Bu arada bunun tuzakları da böyle var. Böyle böyle düşebileceğiz. Böyle düşüyorsunuz böyle. Mesela nasıl desem. Böyle lavlı diyelim. Öyle uyduralım. Neyse devam edelim. Heh, şurada. Şu, şu az önce demiştim ya üç tane. Onun ortasına şöyle yapıştırdık mı yapıştırdık. Evet, sayfa ilerleyelim. Ay çok ilerledik. Şimdi ay şimdi bize diyor ki şimdi bize diyor ki ee, acaba parça nerede? Bir saniye. Heh, buldum. Tamam buldum buldum buldum. Buldum buldum. Aa, takılmıyor. Arkadaşlar bu video neyse ki takılmaz bir video oldu. <laughs> Çok komik. Neyse devam edelim. Şu sarı parça takıldı ve şöyle bir parça takıldı ve bam. Ne bu? Ne bu? Bu ne? Söyleyin. Taktım yerine ve ilerledim.
Ee, bu biraz zor olacak. Ben, ben, ben bunu çok yapamıyorum. Çok yap, yani zormuş. Ye, neyse belki ben yaparım. Şimdi bunu böyle takıyoruz. Ay, ne yaptım ben az önce? Heh, bunu böyle takıyoruz. Sonra geliyoruz. Bunu böyle takıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir saniye şuradan biraz bakmam gerekiyor. Tamam. Şöyle diyor. Ve şu parçayı alıyor. Ay, takılmıyor niye? Evet, takıldı. Arkadaşlar bu böl bu bölüm yetmedi. Zamanı olmadığı için ikinci bölümde kanalımda yayın yayınlayacağım ve ikinci bölümde inşallah bitireceğiz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.